Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün civcivlerin yerini değiştirdim. Gürkler suları döküyor. Sırılsıklam oluyor yer. Yemleri de döküyorlar. Şu aşağıdaki büyük yerleri aldım. Onun dışında taş açık prova yapmıştık. Hayvanlar böyle hafif hafif çiçeğe çevirir gibi oldu. Aşılı oldukları için yoğun çiçek olmuyor. Onlara da yine tedavi uyguluyorum. Bir iki saattir uğraşıyorum bunlarla. Şu ballımıza yine biraz daha yumurta vereceğim. Bakalım ne olacak. Birazdan tartarım bunu. Kilo alıyor mu? Ne yapıyor merak ediyorum. İç mantar tedavisi uygulamıştık arkadaşlar. Onun sonrasında bugün ikinci gün yine vitamin verdim sularına. 2 günde probiyotik verip bu süreci böyle tamamlarım. Şu civcivlere bakalım. Yani ya bu işin de her aşaması kendine göre ayrı bir zorluk. Bugün bir arkadaş yazmış Face'e. İnan demiş bunları çıkarana kadar, uğraşana kadar iki tane şey al. Şöyle sağlam yavru. Daha uyguna gelir gibi. Evet, bunları durun az, durun az, durun az, durun az. Tamam, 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 tamam. Bunları buraya aldım arkadaşlar. Sürekli döküyorlardı suyu. Diğer taraf berbat olmuştu. Şöyle damacana çok temiz değil ama bir ara ona bakarım. Damacanayı koydum, bunu deviremez. Yemleri de şu şekilde koydum arkadaşlar. Büyük kaplara. Artık bu grup zaten büyüdü. Maşallah. İyiler. Azıcık daha vereyim onlara. Azıcık daha yumurta vereyim. Bayağı bir uğraştım ama bunu temizle, yap. Tavuklar girmesin. Diğer tarafa da aynı şekilde yaptım. Daha yeni koydum şeyi, yemi. Gürk bakın görüyor musunuz? Yani şu işten de var ya nefret ediyorum. Bu hem suyu döküyor hem yemi döküyor. En kalabalık ekip sizsiniz. Dur az bakalım dur. Lan pirana gibisiniz lan. Diğerlerine de kalsın. Al, al bakalım. Evet, 2-3 koli yumurta gitti yani. 2 koli gitti. 30'lu. Yiyorlar, sürekli yiyorlar. Yarısı da dökülüyor, gidiyor. Şu şeyi bağlayacağım artık buraya. Yani şu şekilde bağlasam bir şekilde sabitlemem lazım.
Baksanıza hepsini dökmüş. Ziyan oluyor bu şekilde. Bir de bu yem suyu döküyorlardı. Tabii şimdi temizledim, orayı gösteririm de. Perişan vaziyetteydi ya. Yem dökülüyor, su dökülüyor. İnanın çamur gibi. Hayvanlar hasta olacaktı. Günlük suyunu temizliyorsun, yine fayda etmiyor. Bunların da renkleri güzel ha, ballı grubu. Maşallah. Bunları buraya aldım arkadaşlar. Su işini çözdük. Yem işini de bir şekilde çözmem lazım. Aynı maşrabaya assam yemleri şöyle, o zaman dökemez. Birazdan bakarım ben buna. Başka ne var? Ya şey bayağı kötü oldu. Tavuk tüylü silme. Yani yanağı tamamen şişti. Buraya aldım. İlaç sürüyorum. İnşallah düzelir. İnşallah düzelir yani. Bayağı kötü oldu. Moraran taraf balon gibi şişmiş. Göz kapanmış. Tavuklarımız kapıştı. Bir tanesini ayırdık. İki kardeşten biri. Şurada arkadaşlar. Geçen gün göstermiştim. Bu tarafa bakalım. Bak bunlara yumurta kalmadı ya. Bunlara yumurta kalmadı. Çok azıcık dökeyim bari. Heh. Çünkü geridekilere kalmayacak. Bunlar yine büyük. Bunlar bayağı kendini kurtarmış. 3 çeşit yem var. Civciv yemi, etlik yem, karışık gelişim yemi, mısır, buğday. Bu horozları da buraya aldım. Onların yerine. Temizlemiştik arkadaşlar. Dur oğlum dur. Temizledik burayı. Horozları buraya aldık. Gelelim bu tarafa. Bu da dökmüştü şeyi. Suyu. Şimdi kurumuş. Orta taraf tamamen ıslaktı yani. Şimdi bunlar küçük. Şöyle biraz daha büyüsünler. Bunları da yine daha geniş bir yere alırım. Sunta burası biliyorsunuz. Ha, dur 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 kızım dur. Burası sunta. Sunta kötü olur. Şişer. Bunlar sayı olarak az. En az grup 7. 7 tane. Bunlar dursun da diğerlerini aldım. Çamur gibiydi arkadaşlar. Şu inanın şu iki kümesin içi çamur gibiydi böyle. Komple suyu dökmüşler. Bunlar da bu tamamen düzeldi. Bu zaten prova görmedi. Ama yine de böyle çiçeğe çeviriyordu. Buna da bakıyorum arkadaşlar. Aklorbi veriyorum. Diğerinde bir sıkıntı yok.
Bu aralar hani bayram dolayısıyla her gün köyde olabildim. Yoksa <laughs> babam isyan edecekti. Bu yem değiştirme, su değiştirme işine. Damacanayı diğer tarafa alınca buraya da böyle bir suluk koydum. Vitamin verdim bunlara bugün. Gel, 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 gel. Gel bakalım gel. Çok güzelsiniz ya. Maşallah size. Maşallah size. Oğlum aslan aslan aslan. Aslansın sen aslan. Size de maşallah kızlar. Vallahi arkadaşlar daha yani şimdi bitirdim işimi. Şu iki kümesin temizliği bayağı bir sürdü. Civciv koyacağız sonuçta. Ayrıntılı temizledik. Civcivleri tek tek tut oraya al. Falan filan derken. Bu da duruyor. Ayvalık'tan gelen ferik. Yani o kadar hayvan var ki hangisinden yavru alacağız? Bir de nasip olur da büyürse bu eşlemeleri düşündüğümüz zaman hani bu civcivler de hepsi birer damızlık adayı Allah'ın izniyle çok oluyor. Seçenek çok oluyor. Sen nasılsın? Bunun gaganın ucunda bir sıkıntı olmuş. Bir yandan geliyor ama. Sıkıntı yaşamıştı. Yapacak bir şey yok. Aslında tam böyle prova yapacaktım bununla ama nasip olmadı. Bu da burada arkadaşlar. Kızım, kızım sen buraya mı geldin? Ne oldu, senin kanadını hep yemişler be. Şampiyonun kızı. Senin yavruların büyüyor. Ya her tavuğun özelliği var, güzelliği var. Hepsinin yeri ayrı. Ha bilmiyorum, bunu ayrı bir seviyorum maşallah. Buraya baktık. Ballıya azıcık şey verdim. Etlik yem verdim. Birazdan tartacağım onu. Söylemiştim arkadaşlar size. Şurada ne var? Burada Plymouth'umuz var. Bu ara biraz bekleyeceğiz. Şöyle hayvanlar toparlansın. Ondan sonra tekrar provalara başlarız. Zaten göreceklerimizi gördük de biraz daha uzun süre olur. Artık kapalı yapmayı düşünüyorum. Daha ziyade böyle kondisyon amaçlı. Maskeli boğuşturma olabilir uzun süre. Evet arkadaşlar. Son durum böyle. Gelişmeler bu şekilde. İnşallah belki yarın bilemiyorum. Duruma göre bir yere geçebilirim. Şimdiden yer belirtmek istemiyorum. Ama geçersek çok güzel bir video olacak. Farklı bir kümes olacak. Daha önce hiç gitmediğim bir kümes olacak. İnşallah güzel bir video çekeriz arkadaşlar.
Evet, videomuzu burada sona erdiriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.